Önceden çok iyi hazırlanmış bir metin. Grup toplantısında konuştu. Neler söyleyeceği çok merak ediliyordu. Son dönemde ortağıyla yaşadıkları anlaşmazlıkların dışa yansıması tartışılırken bu soğukluğun bitirileceği yönünde ifadeler kullanması bekleniyordu. Çünkü dün de Erdoğan kendisine sıcak mesajlar göndermişti. Bahçeli Cumhur İttifakı'nda çatlak yok dedi. Dışarıdan bozmaya çalışanlar var vesaire dedi. Tamam. Bunu aldık, kabul ettik, bir kenara koyduk. Saraya gitmemesiyle ilgili, dikkat edin şimdi buraya. Kim ne dedi, nasıl yorumladı, kim kiminle iş tuttu, bunu görmek istemiş olamaz mıyız demesi ilginçti. Çünkü bir de bunu dedi ki altını çizerek söylüyorum. Bence burada AK Parti tarafına bir mesaj verdi. Arkamızdan ne yorumlar yaptığınızı gördük, not ettik demek istedi herhalde. Turnusol kağıdı dedi ya, çünkü turnusol kağıdı dediğine göre sana yakın olan birisinden bahsediyorsun. Zaten diğerleri konuşup duruyorlar mesela. Şimdi asıl mevzuya gelelim. Asıl mevzu ne biliyor musunuz? Devlet Bahçeli durduğu noktadan geri adım atmadı sevgili seyirciler. Hatta kararlı bir şekilde bunu daha da ileriye taşıdı. Satır araları önemli. Şimdi şöyle bakın olaya lütfen. Bir tarafa odaklı olarak bakmayın. Yandaş bakışıyla yorumlamayın meseleyi. Konuşmanın neticesinde verilen mesajları önümüze koyalım ve öyle değerlendirelim. Gelin bakalım şimdi okuyalım. Bahçeli, terörsüz Türkiye diye adlandırdığı süreçte aslında ortağını bir adım ilerisi için sıkıştıracak çıkışlar yaptı. Şöyle ki, İmralı'ya Öcalan'la birebir görüşmek için heyet gönderilmesi gerektiğini ve bu heyette MHP'nin olacağını söyledi. Bu ne demek? AK Parti'ye sen de bu heyete katıl demek. Ancak AK Partililer İmralı'ya gitmek ve Öcalan'la görüşmek istemiyorlar. Hiçbir AK Partili şu ana kadar kulislerden elde ettiğimiz bilgi bu heyette yer almak istemiyor. Sadece Bülent Arınç dedi ben gönüllü olarak giderim diye. Onu da AK Parti ne kadar AK Partili sayıyor o da tartışma konusu. Bahçeli bunun yapılması gerektiğini ifade ederek Erdoğan'ı buna zorlayacak şekilde net ifadeler kullandı. Görünen o ki Devlet Bahçeli başlattığı bu çözüm süreci konusunda sona ulaşmadan iktidar ortakları arasında ne olursa olsun dışarıya karşı birlikte uyumlu bir çalışma fotoğrafı vermek istiyor. Cumhur İttifakı'nda bir kriz olmadığını söylese de Erdoğan'ı zorlamaya devam edeceğini kararlı bir şekilde gösterdi. Grup toplantısının çıkışında Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerektiğini söylemesi ise adeta şöyle bir tabir vardır ya, pimini çekip bombayı Erdoğan'ın kucağına bırakması oldu.
Ya da el yükseltmesi oldu. Erdoğan Selahattin Demirtaş'la ilgili daha kısa zaman önce ne demişti? Çok sert ifadeler kullandı. Terörist vesaire dedi daha çok yakın zaman önce. Ve Demirtaş'ın bırakılmasını Erdoğan istemiyor, istemez. Başka bir mesele daha var Demirtaş'la Erdoğan arasında. 2015'te hatırlayın Erdoğan'a söylediği bir söz vardı Selahattin Demirtaş'ın. Neydi o? Seni başkan yaptırmayacağız. Erdoğan'ın Selahattin Demirtaş'a kişisel kızgınlığı var. Kini de var diyebilirsiniz. Size bırakıyorum hangisini kullanacağınızı. Bahçeli ve MHP bu sürecin sonunda AK Parti'yi bir hukuk devleti çizgisine çekmeye çalışıyor sevgili seyirciler. Devlet Bahçeli Demirtaş kararını yorumlarken ne dedi? Hukuki yollardan sonuca ulaşmıştır. Artık tahliyesinde hayır vardır dedi. Hukuk vurgusu yaptı. Bu şu demek. Hukuki yollardan sonuca ulaşan herkese hakkı verilmelidir demek. Geçen hafta hatırlayın, MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, yapılacak yasal düzenlemelerin herkesi kapsaması gerektiğini, herkesin devletle aidiyet bağını kurması gerektiğini söylemişti. Burada tweetini ekrana getirdik, yorumladık. Çok da büyük ilgi gördü. Şimdi bir adım öteye götürüyor Bahçeli. AİHM kararlarının hukuki sonuca ulaşmış herkes için uygulanmasına işaret ediyor. Ortağını zorluyor. Hukuk devleti çizgisine dönmek için bunu yapıyor. Bunun kendilerine bakan yönleri de olabilir. Onu belki ileride konuşuruz zamanı geldiğinde. Onunla ilgili de yorumlarız meseleyi. MHP'nin devletteki kadroları vesaire, karışılan hukuksuzluklarla ilgili bu kadroların yarın bir gün yaşayacağı sıkıntıları da dikkate alıyordur MHP. Ama Devlet Bahçeli'nin açıklamaları, Türkiye'nin geldiği bu noktada onu kapsasın, bunu kapsamasın, PKK'lıya af çıksın, KHK'lı dışında kalsın. Böyle bir dünya yok sevgili seyirciler. Böyle bir hukuk anlayışı yok. Böyle bir çifte standart yok. Silahlı olanı kapsayacak, hayatında silah görmemiş, eline silah almamış olanı kapsamayacak. Hukuk devletiyseniz Devlet Bahçeli diyor ki, hukuki yönden sonuca ulaşmış. AİHM'in kararları var. Can Atalay kararı var, Osman Kavala kararı var, Yüksel Yalçınkaya kararı var, AİHM Büyük Dairesi'nin verdiği kararlar var. Türkiye'de sadece 3-5 kişi değil, on binlerce insanla ilgili verilmiş olan AİHM kararları var. Bunların hepsinin uygulanması lazım diyor Devlet Bahçeli. Çünkü biz diyor şu süreci tamamladığımızda hukuk devletine dönmek zorundayız diyor. Ortağını hukuk devletine çekmeye çalışıyor sevgili seyirciler.
Bakalım bu çıkışlar nasıl yorumlanacak? Bu çıkışlara iktidar kanadı AK Parti'den nasıl cevap gelecek? Cumhurbaşkanı Erdoğan, Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması, İmralı'ya heyet gönderilmesi vesaire bunları nasıl değerlendirecek? Bunların hepsini göreceğiz sevgili seyirciler. Diğer yandan yarın DEM Parti heyeti Selahattin Demirtaş'la görüşmeye gidecek. Edirne cezaevinde başvuru da yapıldı tahliye edilmesi için. Bunun sonuçlarını göreceğiz ama hemen böyle bugün Bahçeli dedi diye yarın tahliye olacağını düşünmüyorum açıkçası. Bu biraz sürebilir. Fakat önemli olan bu yöne doğru gidilmiş olması. Şunu tartışmaya hiç gerek yok. Peki o zaman niye 9 yıldır tutuklu? Bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. İnsanlar acı çekti. Ama o acıdan dönülsün artık sevgili seyirciler. Hukuk yerini bulsun. O acılar bitsin. Hukuk yerini bulsun. Demokratik bir yönetim şeklinde ülkemiz yoluna devam etsin. İnanın bu ülkenin katma değerini artıracaktır. Bu ülkenin yaşadığı sıkıntıları bir anda %50'sini 60'ını ortadan kaldıracaktır ekonomik sıkıntıların. Türkiye dünyaya artık bir hukuk devleti imajı vermesi gerekiyor. Devlet Bahçeli'nin açıklamalarını biraz da böyle okuyun, satır aralarındaki mesajlarla birlikte.